Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zonguldak'a geldim arkadaşlar. Şimdi e, dayımla birlikte terasımızda şey yapıyoruz. E, duşakabini tak- takıyoruz e, banyoya. Şimdi sizlere buraları çekeceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Dayım duşakabini takıyor. Şöyle sizlere manzarayı da göstereyim. Bakın yeni yapılan cami. Evet.
Dükkanın ismini veren.
Evet arkadaşlar, camları takılıyor bakın.
Nasıl?
Yavaş yavaş oluyor.
Onu onu yani YouTube kanalıma geldiler.
Evet arkadaşlar, terasın şey sürgülü camını da değiştiriyoruz.
Eski cam kirliydi.
Evet, eski camlarımız burada kirliydi. Hava almış.
Evet, burada şimdi.
Evet arkadaşlar, gemi çıkıyor bakın. Şurası liman, caminin yanı liman. Oradan gemi çıktı. Gidiyor. Nereye gidiyorsa gayrı. Evet arkadaşlar, şu şey baca kapağımız da geldi. Evet arkadaşlar, babamla dayım baca kapağını taktı, hemen iniyorlar şimdi düşmeden. Arkadaşlar dayım ee, bakın işini yapıyor yavaş yavaş. Camlarını taktı, şekil almaya başladı duşakabin. En sonunda şu altı takılacak. Ya bakın dayım yapmış. Güzel gelen, sürgülü gelen. Bu da gımıldayın bakalım, gımıldaya. Bakın burada güzel gelen bir şeyler de var. Oo, çok güzelmiş. İçine de girer şöyle bakalım. Burada böyle banyo edecek.
Güzelmiş güzel, sabun koymalık yerleri de var. Bakın. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi dayım kanaferi de yapıyor. Şu kanaferi şurayı mı alacağım dayı? Nasıl yapacaksın? Öyle mi yapacaksın? Ha. Buraya çekeceğim.
Buraya getireceğiz.
Evet, buraya hayriyetten petek konulacakmış. Böyle. Dayım şurada boru moru geçirmiş. Yapıya bakalım. Ezan da okunuyor. Ezan okunurken da çekeyim size. Evet arkadaşlar, akşam ezanı da okundu. Gün de batıyor. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar.